Dünyaca ünlü şov yıldızı Kim Kardashian ve eski sevgilisi Ray J'nin 2007'de yayınlanan cinsel ilişki kasetinden ne kadar kazandığı ortaya çıktı. Kaseti yayınlayan yapım şirketi belgeleri paylaştı. O dönem kaseti yayımlayan Vivid Entertainment'ın başkanı Steve Hirsch, 2014'teki bir röportajında kasetin Kim Kardashian'ın onayıyla yayımlandığını ve aralarında imzalanan çok fazla belge olduğunu öne sürmüştü. Fakat olaya dair belgeler ilk kez basına yansıdı. İlk aydaki kazancı 1 milyon dolardan fazla. Independent'ta yer alan habere göre, Hirsch'in TMZ'ye ilettiği belgelere göre kasetten ilk 6 haftada 1.424.636 dolar, yaklaşık 26 milyon TL gelir elde edildi. Hirsch, kasetin satışından ve internetteki dağıtımından kazanılan para hakkındaki belgeyi Kardashian'a 1 Mayıs 2007'de attı. Kaset gelirinin ardından anlaştıkları iddiası, Kardashian, 21 Şubat 2007'de kasetin kendi izni olmadan sızdırıldığını öne sürerek Vivid Entertainment'a dava açmıştı. Davanın Hirsch'in söz konusu e-postasından 4 gün önce, 27 Nisan 2007'de, düşmüş olması, tarafların kasetin elde ettiği gelirin ardından anlaşma sağladığı fikrini güçlendirdi. Belgelerde anne Jenner'ın imzası yok. Yıllardır kasetin sızdırılmasından sorumlu tutulan Ray J, geçen günlerde yaptığı açıklamalarda olayı aslında Kardashian'ın planladığını öne sürmüştü. Ray J, Kardashian'ın annesi Kris Jenner'ın çekilen videoları izleyip, daha iyi olanı seçtiğini söylemişti. Öte yandan Hirsch, kasetin Kardashian'ın bilgisi dahilinde sızdırıldığını doğrularken belgelerde Jenner'ın imzası olmadığını belirtti. Doğum gününde cinsel ilişki videosu çektiler. Kim ve Ray, 2000 yılında 21 yaşındayken Kim'in 21 yaş gününde cinsel ilişki videosunu çekti. Video 2007 yılında internet üzerinden yayınlandı.